Almina. Kızım.
Ne oldu baba?
Almina. Almina biz nereye gelmişiz? Bunlar kim?
Bunlar kim baba?
Almina ellerimizi de bağlamışlar.
Baba.
Kızım şöyle ağzını çözmeye çalış.
Bak.
Çözmeye çalış Almina. Çözebiliyor musun?
Çözemiyorum, dur.
Dur şöyle döneyim biraz daha Almina.
Şunu şöyle çözmeye çalış.
Biz nasıl düştük buraya ya? Bunlar kim? Bizi kaçırmışlar kızım bunlar. Almina. İyi misin kızım? Sana bir şey yaptılar mı?
Ay, açtım baba.
Bir şey yaptılar.
Bir şey yapmadılar baba.
Dön. Dön. Ben de senin ellerini açayım. Oh kurtulduk.
Baba bunlar kim ya?
Bunlar kim? Bunlar bizi kaçırmış. İki tane izbandut gibi adam.
Bunların ikisi kim?
Ben bunları yıkarım Almina. Dur sen.
Baba ben bir şeyler hatırlıyorum sanki. Sen bir şeyler hatırlıyor musun?
Ne yaptılar? Yo ben uyuyordum, bir anda buraya gelmişiz kızım. Bizi bayıltmış bunlar.
Baba ben sabaha doğru böyle tuvalete gidecektim.
Evet.
Sonra ben iki tane adam gördüm. Birisi benim başımdaydı, birisi senin başındaydı. Herhalde bu ikisi. Benim ağzımı ve kolumu bantlamışlardı. Senin de. Ben sana yardım edecektim ama bantlı olduğum için edemedim. Sonunda beni buraya getirmişler.
Of kızım ya, kıyamam ben sana. Dur.
Uyutmuşlar.
Buradan kaçmamız lazım Almina. Kaçmamız lazım. Şunları şöyle alsak. Bakın duyuyor mular ki bunlar bizi? Şu. Yok. Duymuyorlar Almina. Bunlar robot gibi bir şey herhalde Almina.
Evet bu. Bilmiyorum kimin adamı.
Robot gibi bir şey.
Aha!
Almina onların kafasına vurayım mı? Şöyle sessizce çıkalım kızım.
Baba şimdi 1 2 3 deyip koşacağız, tamam mı?
Almina bir iki üç deyince hemen şöyle şuradan kaçalım mı?
Kaçalım. Gizli kapı.
Duymasınlar bizi, duyarlarsa yakalarlar. Bunlar bizi
3 2 1. Baba koş!
Kaç, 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 kaç. Bulduk.
Kurtulduk.